İyi akşamlar dostlar. 10 Kasım 2025 arkadaşlar, bugün karanlık odada neler oldu? Hangi hisseler zıpladı? Hangileri düştü? Şu Gezinomi'ye arkadaşlar çok aldanmayın. Bu veriyi yanlış çekti, onu söyleyeyim. Şimdi Aygaz'a baktığımız zaman arkadaşlar karanlık oda %2.85'te en çok yükselen hisse olarak karşımıza çıkıyor. Yataş %1.67, Bor Şeker onu takip ediyor arkadaşlar. Çok fazla artan yok karanlık odada. Yani düşenlere baktığımız zaman Özsup %1.76, Ahsen Gayrimenkul arkadaşlar 1.67, Sur Gayrimenkul 1.59, Avhol 1 Kuç, Ensari 1.42, Dofer, Artemis, SMRVA, MRHGY, Ral Yatırım Holding, Safkar arkadaşlar bakın bunlar hep %1 üzerine düşenler. EYGYO, Klimasan, Özata Denizcilik, Kalekim, Bantaş, BJKS, Carrefour'sa. Bunun dışında arkadaşlar IM ve Gendaş'la Ege Gayrimenkul de karanlık odada arkadaşlar %1 üzerine düşen hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Çok ciddi bir şekilde düştü. Zaten borsamıza biliyorsunuz %1.24 yanlış hatırlamıyorsam aşağı doğru çakıldı. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim arkadaşlar. Kendi hissenizde varsa buradan da bir kontrol edebilirsiniz. Nedir ne değildir diye. Hayırlısı olsun bakalım, hep beraber yarın göreceğiz ne olduklarını. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Sağ olasınız.